Navalny'nin vefatıyla başlayalım. Türkiye bir açıklama yapmadı. Bence çok yanlış. En azından kimseyi itham etmeden büyük üzüntü duyulduğunu ifade edebilirdi. Yani hiç açıklama yapmamak Rusya'ya daha sempatik görünmek anlamına gelmiyor. Ruslar böyle şeylerden pek anlamazlar, haz etmezler. Gelelim Filistin meselesine. Şimdi Filistin meselesinde yapılacak çok şey var. Herkes endişe ifade ediyor. Şimdi bu endişeleri bir kağıda dökmek lazım. Madem ki herkes şey hariç, e, İsrail hariç iki devlet formülünde mutabık, o zaman Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bir karar tasarısı sunulur. Evvela gözlemci statüsünde olan Filistin üye statüsüne geçirilir. Bu Güvenlik Konseyi kararından geçmesi lazım. Sonra genel kurulda nasıl olsa geçer. İkincisi, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları içinde iki devlet formülünü de içeren bir karar tasarısı kabul edilir. Böyle biz bunu çok istiyoruz falan demekle olmaz. iki bin on yedi yılında Amerikan Cumhurbaşkanı o zamanki Barack Obama Filistin'in üye yapılmasını veto edeceklerini söylemişti. Ama iki bin on yediden sonra çok zaman geçti, şartlar değişti. Eğer iki devlet formülünde ısrarlıysanız evvela Filistin'i devlet olarak kabul edersiniz Birleşmiş Milletler'de. Bunun kuralı budur. Avrupa Birliği'ne geliyoruz. Onlar da her gün endişe ifade ediyorlar. Aksiyon lazım, fiil. Avrupa Birliği İsrail'le olan ortaklık anlaşmasını askıya alabilir. Şimdi yapılacak şeyler bunlar. Söz iyi de yeterli değil. Nitekim Münih'te yapılan konferans bence çok zayıf geçti. Yani bilhassa Amerikan tarafı e, hiçbir şey söylemedi demek lazım. Almanya'da Dışişleri Bakanı daha beterdi. Macron biraz tuttu ama esas Zelenski. Bakın burada bir acayip durum var. İsrail'e harbe devam etmesi için silah vermeye devam ediyorsunuz. Kendi ülkesini savunan Ukrayna'ya Amerikan Kongresi yardımı kabul etmedi şu ana kadar. Sonunda edecektir gibime geliyor. Aa, Kamala Harris yaptığı konuşmada Amerika'nın dünya liderliğinden bahsetti. Şimdi bahsetmekle olmak farklı şeyler. Evet, Amerika çok önemli bir ülke ama şu anda liderlik yapamıyor. Liderliği lafla değil, aksiyonla göstermesi lazım. Hakan Fidan da katılmış. Çok doğru bir iş yapmış. Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısıyla görüşüp karar için çok gecikmeyin. Gecikmiş karar karar değildir demiş. Doğru. En önemli konulardan biri bizim bakımımızdan diplomasinin en büyük U dönüşü olan Erdoğan'ın Mısır seyahati. Her iki tarafta geçmişte söylediklerini unutup birbirlerine sarıldılar. Türkiye-Mısır ilişkileri bir ölçüde düzelebilir ama unutmayalım, her konuda Mısır'la aynı görüşte değiliz. Libya konusu öyle. Boru hatları Doğu Akdeniz'de konusu farklı. Onun için beklentileri düşük tutmakta yarar var. Şimdi Putin Nisan ayında Sisi gelecekmiş. Çünkü Putin'in gelişi de zannediyorum biz seçimler dolayısıyla, yerel seçimler dolayısıyla ertelettik. Tabii Putin şimdi nasıl gelecek? Navalny'nin ölümü veya öldürülmesi ister istemez doğru veya yanlış Putin'e yazıldı. Onun için Putin'in gelişi kolay olmayacak. Seçimler yapıldı Endonezya'da. Dünyanın üçüncü büyük demokrasisi. Doğru dürüst seçimler yapıldı ki orada seçim yapılması çok zor. Adalar dağınık, vaziyet, şu bu. Ama dikkat ediyorum. Senegal Cumhurbaşkanı seçimleri erteletti. Oradaki mahkeme erteleyemezsin dedi. Şu ana kadar Senegal Cumhurbaşkanı Türkiye'de olduğu gibi ben mahkeme kararlarını tanımıyorum demedi. Bu beni acıtıyor. Senegal'in demokrasi tarihiyle Türkiye'nin demokrasi tarihi arasında çok büyük farklar var. Eğer Senegal mahkeme kararlarına uyuyor, Türkiye uymuyorsa bu çok hazin bir durum. Ukrayna konusunda evet, Ukrayna biraz e, geriledi ama dikkat edin, güzel bir şey söyledi e, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Niye çabuk gidemiyorsunuz deyince Rusya'nın İran ve Kuzey Kore'den aldığı mühimmat, silah Batı'nınkinden daha hızlı geliyor Rusya'ya dedi. Rusya nasıl bu kadar dayanıyor diye sormanız lazım dedi. Gene tabii Latin Amerika ülkeleri çetelerle uğraşıyor. Başa çıkamıyor. Devletler uyuşturucu trafiğini bir türlü azaltamıyor, durduramıyor demiyorum, azaltamıyor. Böyle karmaşık bir dünyada Amerikan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Harris'in Amerika'nın dünya liderliğinden bahsetmesi bana pek inandırıcı geldi. Herkese saygılar, sevgilerim.